Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bana alınan erken erken verilen doğum günü hediyesini açacağım. Doğum günüm altı Haziran. Ee, yılını söylemeyeceğim arkadaşlar. İlk olarak şöyle bir çorap. Bu arada bu birinci, yani ilk verilen hediye buydu. Şöyle bir çorap var. Çok tatlı arkadaşlar. Çok <laughs> yani çok güzel. Sonra en çok istediğim o çantalardan biri. Mükemmel yani. Çok iyi ya. Çok acayip güzel. Mükemmel bir şey. Çok beğendim. Bir de şöyle bir hediyemiz var. Bu arada bu part bir, part ikileri falan da olacak. Hiç merak etmeyin. Yani hediye gelirse <laughs> tabii ki de. Ya şuna bakın, çok parlak. Biraz fazla yakınlaştırdım. Şöyle normalde şöyle küpeleri takamıyorum. Çünkü kulağımı del, biz deldirme, deldirdik. Deldirdikten sonra kapağında bir daha deldirmek zorunda kaldık. Ee, sonra da ikinciyi üst üste deldirdiğimiz için şey oldu. Biraz büyüdü deliğim. O yüzden bunlar içine kaçıyordu kulağımın. Ama artık takabilirim umarım. Çok seviyorum sizi. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beni yüz elli yapın. Sizi seviyorum.